Arkadaşlar sorumuz üç dört beş All Star'dan çok güzel, çok da zor bir integral sorusu. Eğer çözümü izlemeden önce soruyu kendiniz çözmeye çalışırsanız sorunun ne kadar kaliteli ve ne kadar zor olduğunu göreceksiniz. Gelin birlikte şimdi sorumuzu çözmeye başlayalım. F gerçel sayılarda integrallenebilir bir fonksiyon olmak üzere f t fx eşittir eksi x artı dört olduğuna göre sıfırdan dörde kadar integral fx dx nedir deniliyor. İlk akla gelen şu olabilir arkadaşlar burada. F t fx birinci dereceden olduğuna göre fx de birinci dereceden bir fonksiyondur deyip fx'e mx artı n değerini verdikten sonra bileşke fonksiyonu alıp f t fx'i bulup eksi x artı dörde eşitleyerek m ve n'nin değerlerini bulabilirim derseniz yanılırsınız arkadaşlar. Çünkü buradan soru gelmiyor. Çünkü katsayılardan bir kısmı karmaşık sayı olarak geliyor. Peki bu soruyu nasıl çözebiliriz? Bakın çok farklı bir yöntemle çözeceğim arkadaşlar. Burada f t fx'i bir kez daha elde etmek için arkadaşlar x gördüğümüz yere fx yazalım diyorum ben. Bakın x gördüğümüz her yere fx yazarsak ne olacaktır? Eşittir eksi fx artı dört gelecektir. Şimdi f t fx ne olarak verilmişti bize? Eksi x artı dört olarak verilmişti. Tekrardan yazıyorum ifadeyi, bakın. F de eksi x artı dört. Şu eksi fx de sağ tarafa doğru atalım arkadaşlar. Artı fx eşittir dört oldu arkadaşlar. İşte bakın artık fx'e bağlı ifadeler elde ettik. Bileşke fonksiyonundan kurtulduk. Her iki tarafın integralini alabiliriz. Nereden nereye? Tabii ki bizden istenen aralık olan sıfırdan dörde. Her iki tarafın sıfırdan dörde kadar arkadaşlar integrallerini alıyorum. Şimdi zaten bizden istenen ifade f t fx. Peki burada ne yapacağız? Arkadaşlar burada değişken değiştireceğiz. Eksi x artı dörde eğer u dersek eksi dx eşittir du olur. Buradan dx'i eksi du olarak buluruz arkadaşlar. Tekrar yazalım ifademizi. İntegral, integral fu eksi du, eksi dışarı alalım. Du sınırlarımız x yerine önce getirip şurada sıfır yazarsam dört olur. Sonra dört yazarsam sıfır olur arkadaşlar. Ve artı bizden sıfırdan dörde fx dx'i istiyor zaten arkadaşlar. Eşitliğin sağ tarafı ne oldu? sıfırdan dörde kadar integral dört. dördün integrali dört x olacaktır arkadaşlar. sıfırdan dörde kadar. Şimdi devam edelim. Bakın Bu ilk integralde sınırlar dörtten sıfıra kadar, böyle bir sınır olmaz. Dolayısıyla ne yapmam gerekiyor? Bu sınırların yerini değiştirmem gerekiyor. Alt sınırın daha küçük olması gerekiyor. Zaten önünde bir eksi var. O zaman sıfırdan dörde kadar fx dx. Hocam niye fx dx yazdık? Fu du yerine artık integral değişkenden bağımsız olduğu için arkadaşlar fx dx yazabilirim çok rahatlıkla. A artı sıfırdan dörde kadar fx dx. Sağ taraf ne oldu arkadaşlar? X yerine dört yazarsam dört kere dört on altı olacaktır. sıfır yazınca zaten sıfır geliyor. Ve iki tane integral sıfırdan dörde kadar fx dx. Buradan ne gelir arkadaşlar? on altı gelir. Her tarafı ikiye böldüğüm zaman da istenen cevabı sekiz olarak arkadaşlar bulmuş oluruz. Evet, umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Hoşça kalın.